Sıkıyor böyle, gırtlaklıyor. Abi benim cebimden bir baktım 70 bin lira eksildi. Arkamda polisi gördüm. Dedim ki eyvah. Yani Mercedes C63 aldım kardeşim. Egzozdan motoru bağlattım. Trafikten men olduk. İstemsizce bak, senelerin vermiş olduğu bir stres var. Merhaba gençler, yepyeni bir vlog ile karşınızdayım. Yaklaşık 10 aydır YouTube'da yokum ve bir senedir video çekmiyorum.
Tabii paralar akıyor.
Hayatımda çok fazla şeyler değişti. Size bugün bunlardan bahsedeceğim. Ve en önemlisi gördüğünüz gibi egzozum. Egzoz orijinale döndü abi. Mecbur kaldık. Çok uzun zamandır motosiklete binmiyorum. Biraz önce motorun lastiklerine hava bastım. Ya kaç PSI bastığıma kadar unutmuşum. Kaça kaç basıyorduk lan biz buna? Vallahi hatırlamıyorum. 32-36 idi sanki ya. Ha, 36-42'ymiş. Bir senede hayatımda neler değişti inanamazsınız. Anlatmak için çok heyecanlanıyorum. YouTube'u aşırı özledim. Eminim beni de özleyenler vardır. Instagram'da bir sene olmasına rağmen hala mesajlar geliyor. Bugün hoş bir vakit geçireceğiz. Bu arada gözüm orijinal egzoza alıştı. Gayet güzel gözüküyor. Tek beğenmediğim şey tabii ki de sesi. Sesini duyamıyorum abi. Sanki motoru birisi boğazını böyle sıkıyor. Tamam mı? Sıkıyor böyle, gırtlaklıyor ve boğuyor gibi hissediyorum ama yapacak bir şey yok. Motora binelim, sürelim. Özledik. Benzinimiz tabii ki her zamanki gibi yok. Fukaralığımız hız kesmeden devam ediyor. Motoru çalıştırdım, sese bak. Bu kadar. Yeter. Bana yetiyor, ben duyuyorum. Tabii ki siz ilerleyen dakikalarda, ilerleyen süratlerde duyamayacaksınız bunu. Çok normal çünkü o süratlerde ben de duymuyorum. Videoya nasıl giriş yapacağımı emin olun hatırlamıyorum da bir senedir video çekmediğim için. En son videomu 2024'ün Temmuz ayında falan çekmiş olmam lazım. Peki 2024 Temmuz ayından sonra hayatımda neler değişti? En önemlisi arkadaşlar, askere gidip geldim. Benim için çok büyük bir şey çünkü 27 yaşında gittim aga. Onu aradan çıkarttık. Burdur Dağ Komando da yaptım. Güzel anı biriktirdik. Hani vakit geçmiyordu, yalan yok. Askerlik gerçekten zor. Ne oldu? Kaza mı olmuş burada ya? Evet. Karşıda bir araba yolda kalmış anladığım kadarıyla. Ve trafiği kitlemiş. Enteresan bir şekilde. Askerden geldikten sonra abi tabii kendimi bir toparlama sürecine girdim. Daha sonrasında 2025'in Ocak ayında ben bir Arnavutluk gezisi yaptım. Tüm Arnavutluğu gezdim diyebilirim. Güzeldi. Değişik bir tecrübe. 5 gün sonunda şunu dedim ki gerçekten Türkiye cennet ya. Balkan ülkeleri yok abi. Arnavutluk gezimden sonra Türkiye'ye geri döndüm. 2 hafta sonra birden bir araba alma perileri geldi. 28 yaşında ilk defa araba sahibi oldum. Tabii ki de ne aldım diye sormayın. Yani Mercedes C63 aldım kardeşim.
Yalan oğlum, bende o kadar para mı var? 2005 model Gayış Edition bir tane Ford Fiesta aldım.
Önümü görmüyorum, yine mi gülmüyor bize bu felek?
Tabii başı pislikten kurtulmadı. Arabanın önce amortisörleri bozuldu. Sonra yağ müşüründe bir problem oldu. Araba yağ boşalttı falan derken abi benim cebimden bir baktım 70 bin lira eksildi. Benim psikoloji bozuldu yine. Zaten toparlayamadım kendimi. Kazadan sonra her şey üst üste geliyor. Arabayı da tam toparladım. Sanayiden çıkardım. Her şey 10 numara. Yemin ederim ertesi gün geldiler arabama çarptılar ya. Sokağımda arabama vurdular dayı.
Sonu yok mu bu ızdırabın?
Hayır, vuran abla da o kadar dünya tatlısı ki böyle teyzemiz yani, yaşlı. Dedim ablam tamam korkma. Cana gel cana mala gel. Sana bir şey olsa daha kötü olurdu. Boş ver abla dedim. Daha sonrasında araba 2 hafta abi sanayide yattı. <laughs> Arabaya hasar kaydı işledim falan. Değer kaybına falan başvurmadım ya. Gerek duymadım nedense. Arabayı hallettik falan. Dedim ki artık motora binmenin zamanı geldi. Motora bindim ve 13 motor Kütahya'ya gittik. Beni polis yakaladı abi. Egzozla polis yakaladı. İhbar etmişler. Bölünmüş bir yolda karşıda trafik polisini gördüm, tamam mı? Böyle göz göze geldik. Yunus polisiydi. Dedim ki eyvah. Bak yemin ederim karşıda gördüm ama eyvah dedim. Çünkü anladım yani o bize gelecek. O kadar motoru gördü. O gün de şansımıza denetleme gibi bir şey varmış zaten. Arkamda polisi gördüm. Geldi. Dedim ki aga yapacak bir şey yok. Başladım ağlamaya abi. <laughs> Bayağı bir ağladım. Abi yapma etme bak ben serseri değilim. Kaçmadım görüyorsun falan filan. O sırada bizim diğer arkadaşlar vın. Ama Allah var, arada en çok benim motorun sesi vardı. Egzozdan motoru bağlattım. Trafikten men olduk haliyle. Abi bende orijinal egzoz yok. Ne yapacağız kral? Orijinal egzoz bulacaksın. Bende tüp vardı, headers yoktu sadece. Paran olsa da bazen malzemeyi bulamayabiliyorsun. Ki 650R gibi bir aracın nasıl headers olmaz onu da bilmiyorum yani. Full egzozlar 55 bin lira istiyor. Honda bayisini aradım. Dedim abi bana egzoz lazım. Tabii kardeşim ne kadar abi? Şase numarası at. Attım 55 bin lira. Oha dedim, ne yapıyorsun moruk?
Ama oha ya! Oha! Vay babayın!
Yani Akrapovic alayım birader 60 bin liraya, öyle şey mi olur ya? En azından adamlar 9'a bölüyor. Bu nakit. Dedim olmaz. Ne yapacağız? Araştırmaya bekleyeceğiz. Yani çıkma bir tane headers bulacağız orijinal. Aradan böyle 2-3 ay geçti. Orijinal headers'ı buldum. Aldım fakat taktıramadım. Dedim biraz daha bunun zamanı var. Zaten psikoloji bozuk anasını satayım. Her şey üst üste geliyor. Araba bir yandan, motor bir yandan. Ben yine borça cebelleşiyorum anasını satayım. Neyse biraz düze çıktım. Ondan sonra dedim ki aga ben tatile gideceğim. Yeter. Kalktım Fethiye'ye gittim.
Hadi buyurun.
Arkadaşın arabasıyla gittik. Tabii benim arabada bu arada klima çalışmıyordu. Öyle de bir problem var. Anamur'a gittim bir kere ailemin yanına. Klima yok, çalışmıyor. Bir yerde kaçak var diye. Yaptıramadık. Ondan sonra benim kolun şurası komple yandı aga. Yemin ederim ikinci derece yanık gibi oldu. O kadar kötüydü ki.
Çiller falan çıktı, öyle söyleyeyim size. Arkadaşın arabasıyla Fethiye'ye gittim geldim. Bana bir enerji geldi. Acilen motorun egzozunu yaptırmalıyım. Temmuz ayından Eylül ayına kadar yine yaptıramadım. Yine aksilikler geldi başıma. Yine aksilikler geldi. Daha geçenlerde çıkarttım motoru. Bak Ekim ayının sonundayız. Kasım'a gireceğiz. Tabii bu aralar sosyalleşmeyi biraz daha kafaya koydum diyebilirim. 2 gün sonra Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi maçı var. Ona gideceğim. Eğer keyfim yerinde olursa size Şampiyonlar Ligi'nin vlogunu çekeceğim. Çünkü hayatımda hiç stada gitmedim ben. Heyecanlıyım yani. Galatasaray'ın her maçını izlerim. Fakat gitmek nasip olmamıştı. Kafa dengi bir arkadaş bulunca dedim ki kral kalk gidelim. Tabii bilete de iyi para verdik bu arada. Yani arkada almamıza rağmen çok yüksek bir paraydı. Yapacak bir şey yok ya. Gideceğiz artık. Biraz aksilik oldu. Tamam, beni çevirebilirsiniz artık. Egzozsuz olmanın en güzel yanı şimdi hani durdurursa da çok da problem yok yani. Ama tabii durdurmuyorlar böyle dolunca. Of. Ya var ya, istemsiz ya bak senelerin vermiş olduğu bir stres var. Bir korktum, yalan yok, sanki hani çevirip bağlayın arkadaşı falan.
Tutuklayın.
Ana bir adım önce yanaklarımı okşadın, sözler verdin bana ya.
Ve bugünlere kadar bu şekilde geldik arkadaşlar. 2 gün sonra dediğim gibi Galatasaray maçına giderken sizlere vlog çekmek istiyorum. Çekeceğim. Gördüğünüz gibi Insta 360 aldım geçen hafta. Ya video çekmeye devam edeceğim. İstiyorum da çekmeyi. Bana bir iyilik yapar mısın? Bana bir iyilik yapar mısın? Direksiyonu birazcık kıvırırsan ben geçeyim. Teşekkür ederim. Eyvallah. Bu arada kameram X4 arkadaşlar. Çok beğendim ya. Zaten Büşra'da görüyordum. Canım istiyordu. Tamamen kendimin düze çıkmasını bekledim ve çıktım da. Artık 360'a güzel videolar çekeceğim. Eğer isterseniz size Kayış Edition Fiesta'mın da videosunu çekmek isterim. Hiç sönmeyen motor ışığım var. Onu da göstermek isterim sizlere. <laughs> 80 beygir 1.4 LPG'li.
At the starting of the week, at Summit Talks, you'll hear them.
Haftaya aksilik olmazsa uzun yol yapacağım. Mersin'e gideceğim ailemin yanına. Motorla gideceğim abi. Neden? Çünkü egzozum yok, anladın mı? Ya dert edeceğim bir şeyim yok. Kaza bela olmadığı sürece zaten rahat rahat gideriz. Buradan sola dönmek serbest mi? Serbest. Öndeki araba sinyal vermiş. En son bak hiç abartmıyorum. Gerçekten 2020'nin Mart Nisan aylarında ben buralara motorla girmiştim. Duygulandım. O zamanlar zaten pandemi zamanıydı. Akşam saat 5'te mi 7'de mi ne eve giriyorduk. Ben zaten yarım saat öncesinde işten çıkıyordum. Gerçekten rezalet zamanlardı. Bu arada kazadan sonra hızlı kullanmamaya başladım. Hızdan daha çok zevk arıyorum motorda. Eskiden adrenalin arardım. Şimdi abi böyle motora bineceğim. Ya uzun yol yapacağım. Bundan sonraki motorum %90 Tracer 9 GT ya da Africa Twin olacak.
İlerleyen haftalarda göreceksiniz. Hasan abiye Suzuki GSX S1000 GT aldık. Tabii onun videosu var. Hatta o motoru sattı. Ama yine de videosu size yayınlayacağım. Gerçekten güzel bir motor. Hatta 0 kilometredeyken ben kullandım. Yani bayiden 0 motor çıkarmayı harbiden özlemişim. İnşallah herkese nasip olur. Ama önce bana arkadaşlar. 1 milyon lira Tracer 9 GT'ye verir miyim? Vermem. İkinci eline 800 lira veririz ya. Artık daha chill bir kanal olmayı düşünüyorum. Zaten beni biliyorsunuz. Ben çok öyle gazlayan, teker yapan bir insan değilim. Ben de 1000 ara varken hiç 300 görmedik gibi. O GSX S1000 GT'yi sattı. Sonra gitti Hayabusa aldı. Ben daha Hayabusa'nın videosunu çekemeden adam Hayabusa'yı sattı. Hasan abinin motor değiştirme hızıyla benim çorap değiştirme hızım aynı. Böyle bir şey olabilir mi ya?
Ya böyle bir şey olabilir mi ya?
Ben ise 2020'de 650 ara biniyordum. 2025'te 650 ara biniyorum. 2026'da da 650 ara binmeye devam edeceğim. Ama şöyle bir şey var. Ben bu motoru seviyorum abi. 650 R sevilmeyecek motor değil. Kesinlikle almayı düşünen varsa tavsiye ederim. Bazı kişilerde görüyorum böyle ZX4RR falan alıyor. Tamam, çok şekil makina. Sesi falan muazzam. O paraya bence çok ya. 650'ler daha mantıklı geliyor. Tabii ki kişisel tercihler. Buna da bir şey söyleyemem. Ne zaman öleceğimiz belli değil. Aa bak 2023 Ağustos'ta diğer tarafa gittim, geri geldim birader. O yüzden içinizde ne kaldıysa yaşayın. Neyse, diyeceklerim bu kadar. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Çok geç gördüm, kusura bakmayın, normalde dururum. Bugünlük benden bu kadar. Yakın zamanda yeni videolar gelecek. 10 aydır yoktum. Bundan sonra olacağım diye tahmin ediyorum. Hoşça kalın. Bay bay.
Serseri doğdum, serseri öleceğim.